Sevgili Muzafferettin Gazi İlkokulu 4B sınıfı öğrencileri, çektiğiniz videoyu seyrettik. Çok mutlu olduk. Hepinize tek tek emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Sevgili Muzafferettin Gazi İlköğretim Okulu 4B sınıfı öğrencileri, çekmiş olduğunuz videoyu çok beğendik. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bu salgını inşallah hep beraber yeneceğiz.
Taşköprü Muzafferettin Gazi İlköğretim Okulu'nun kocaman yürekli öğrencileri. Videonuzu izleyince çok sevindik ve çok gururlandık. Unutmayın ki sevgi değer vermeyi, saygı değer görmeyi gerektirir. Hayatta sağlığınız varsa umudunuz da vardır ve en büyük servet sağlıktır. Bu da değişmez bir gerçektir. Sizler ellerinizi yıkayarak, maskenizi takarak ve sosyal mesafenizi koruyarak bizlere yardımcı olabilirsiniz. Toplum olarak bu tedbirlere uyarsak, sevdiklerimizi sımsıkı kucaklayabileceğimiz güzel günler yakındır. Sevgiyle ve saygıyla kıymetli öğrenciler.
Sevgili Muzafferettin Gazi İlköğretim Okulu 4B sınıfı öğrencileri, çektiğiniz video için çok teşekkür ederiz.
Bu video ile bize güç verdiniz ve umut ışığı oldunuz.
Bizler sizin desteğiniz oldukça bu salgınla savaşmaya devam edeceğiz.
Mesafe, hijyen ve dışarı çıkmama kuralına uymanız dileğiyle. Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sevgili çocuklar, sizler bizim çocuklarımızsınız. Hazırlamış olduğunuz video bizleri gururlandırdı, onurlandırdı.
Sizlerden tek isteğimiz maske, mesafe ve hijyen.
Sizler bizim geleceğimizsiniz. Bizler her daim sizin için buradayız.
Bizleri düşündüğünüz için teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çocuklar, gönderdiğiniz video bizi çok duygulandırdı. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bu zor günlerde gönderdiğiniz güzel mesajlar için teşekkür ederiz.
Sevgili Taşköprü Muzafferettin Gazi İlköğretim Okulu 4B sınıfı öğrencileri ve öğretmenleri. Göndermiş olduğunuz video bizi çok mutlu etti.
Çok gururlandırdı.
Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sevgili minikler, göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederiz.
Sevgili minikler, bu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
Sevgili öğrenciler ve değerli öğretmenleri, bizleri çok duygulandırdınız. Kahraman Türk milleti olarak bu savaştan da en iyi şekilde birlik ve beraberliğimiz sayesinde galip geleceğiz.
Merhaba çocuklar. Gönderdiğiniz video için teşekkür ederiz. Bizler sizler için buradayız. Sizler de bizler için bir iyilik yapmak istiyorsanız evlerinizden mecbur kalmadıkça çıkmayın, yabancılarla görüşmeyin. Kesinlikle ellerinizi ağzınıza ve yüzünüze sürmeyin. El hijyeninize dikkat edin. Teşekkür ederiz.
Güzel çocuklar, kendiniz gibi güzel duygularınız için teşekkür ederiz.
Bu güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederiz minikler. Bizler sizin için buradayız. Lütfen siz de bizler için evde kalın.
Sevgili çocuklar, sizler bizim geleceğimizsiniz. Maske, mesafe ve el hijyeninize dikkat edin. Kendinize iyi bakın.
Merhabalar. Geçen gün göndermiş olduğunuz videoyu izledik ve o kadar hoşumuza gitti ki, kendimizi o kadar değerli hissettik ki bu zor günlerde bizi düşündüğünüzü bilmek ve bunu kelimelere dökmüş olmanız bizim için çok kıymetli ve çok değerliydi. Aynı zamanda sizin bizimle buluşmamızı sağlayan, geleceğin mimarı olan öğretmenlerinize de buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz.